Geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Allah Teala razı olsun.
Allah daha iyi etsin hocam.
Amin inşallah.
Samsun'dan geldiniz.
Elhamdülillah.
Samsun'da hocam havalar nasıl? Bir. İki, Samsun'da neler oluyor? Gelmişken size soracağız. Niye? Çünkü biliyorsunuz Gazi Paşa'nın bir heykelinin olduğu büst üzerinden atının ayaklarına halat bağladılar. Bir arabaya bağlayıp çekip yıkmak istediler. Akabinde bir grup vatandaş geldi. Zaten o iki ismin de adli sicil kaydının çok temiz olmadığı ortaya çıktı. Ve bir takım vatandaşlar da büstün etrafında, heykelin etrafında bir araya gelerek el ele tutuştular. Şimdi son günlerde dikkatimizi çekiyor. Söylem düzeyinde ve eylem düzeyinde toplumun sinir uçlarına dokunmak istiyor birileri. Şimdi Samsun burada özellikle seçilmiş olması üzerinden de manidar. Ne düşünüyorsunuz hocam yaşanan bu son gelişmelere, ilahiyat fakülteleri üzerinden oluşturulan tartışmalara, camianın önemli bir takım isimlerinin YouTube'lardan, sosyal medya üzerlerinden yaptıkları açıklamalarla toplumun işte Alevi-Sünni, Kürt-Türk ayrımı üzerinden bir takım olguları tetiklemiş olmasının arkasında ne yatıyor? Fikri ve şahsi tecrübeniz size ne söylüyor?
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Bülent Bey kardeşim, hakla batılın mücadelesi kıyamete kadar devam edecek.
Eyvallah.
Yani iki karargahın birbirine karşı hamleleri olacak. Batılın projeleri olacak. Bazen hak cephesinden olacak. Yani Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma Cemel'de sulh için bir araya geldiler. Ama hadiseyi provoke etmek isteyenler karşı taraftan görünüp öte tarafın çadırlarına ok attılar. Gece yarısında sahabeyi karşı karşıya getirdiler. Bütün bunlar bize her zamanda, her zeminde teyakkuz halinde olmamız gerektiğini tembih eder, buna işaret eder. Müslümanlar farklı kültürler, farklı anlayışlar, farklı düşüncelerle bir arada yaşadılar, tarih boyu yaşadılar. Batılı adam girmiş olduğu yerde ya benim gibi olacaksın ya da mezarda olacaksın dedi. Ama biz İstanbul'a geldik, Anadolu'ya geldik. Bir sürü Hristiyan burada zimmi olarak yaşadılar, ayrılmadılar. Burada kendi hukuklarını, kendi dini anlayışlarını muhafaza ederek yaşamlarına devam ettiler. İslamiyet birisine git falanın mabedine saldır, falanın Düşüncesini orada yok et, bunu söylemiyor. Ama İslam şunu söylüyor tabii. Sadece İslam diyor, yalnız İslam diyor. İslam başka bir düşünceyle, başka bir anlayışla sentez kabul etmez. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. Yani imana zulmü karıştırmamak demek, Müslüman olduktan sonra başka anlayışlara İslam'ı yedek parça yapmamak demek. Sadece İslam, siyasette, iktisatta, içtimai hayatta, her alanda İslam demek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Darül Erkam'da bunu yapıyor. Ama sahabe-i kirama radıyallahu anhum hazaratına gidin Hubel'i taşlayın, Menat taşlayın demiyor. Fakat onlara La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı telkin ediyor. Yani Mekke-i Mükerreme'de bir anlayış var, bir yaşayış var, şifai bir hukuk var. Nedir o? Mekke çok tanrılı bir dini anlayışı kabul eder. Resulullah Aleyhisselam ona gelenlere önce La ilahe illallah telkin ediyor. Yani kalbinden putlara dair bütün sevgiyi kaldıracaksın, yok edeceksin. Ondan sonra illallah dediğin o zaman senin makbul olur, o zaman muteber olur. Yani yüreklerden siz eğer putlara karşı olan muhabbeti kaldırmadıysanız bu o toplumu bir kaosa sevk eder. Alem İslam'a baktığımız zaman hep böyle olmuştur. Farklı düşünceler, anlayışlara karşı. Yani herkes bizim gibi anlamak, bizim gibi yaşamak zorunda değil. İslamiyet gitmiş olduğu yerlerde engizisyon mahkemeleri kurmuyor. Başka dine mensup olanların boğazına kılıcı dayayıp da siz de bizim gibi olacaksınız, camiye gireceksiniz, kiliselerin kapısına kilit vuracaksınız demedi ve bundan sonra da demeyecek. Dolayısıyla kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin menhecine muhalif bir ameliyenin içindeyse bunun yapmış olduğu nebevi menhece uymaz. Müslümanların ameliyesi değildir. Tekin bahsetmiş olduğunuz ameliyelere baktığınız zaman arkasında genelde ne çıkar? İşte sarhoş çıkar, aklını kaybetmiş vesaire çıkar. Yani siz kalbi, yüreği hedef alıyorsunuz. Eğer bunu yaptıysanız o zaman وَكُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak geldi, batıl zail oldu. Yani şu şudur, bu budur ben demiyorum.
Evet.
Yani şu şunu temsil ediyor, bu bunu temsil ediyor. Böyle de bir ifade kullanmıyorum. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapıyor ki Mekke-i Mükerreme fethediliyor. Sonra men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse putunu evinde kırsın buyuruyor. Sahabe-i kiram ya da o an Mekke'nin fethinde Müslüman olanlar heykellerini alıyorlar, dışarıya çıkıyorlar.
Putlarını kırıyorlar. Yani Ebu Cehil'in oğlu İkrime put yapmakla meşhur olan, maruf olan birisi ama İslamiyet Mekke-i Mükerreme'de hakim olunca eline balta alıyor, Mekke-i Mükerreme sokaklarında dolaşıyor. Putları kırmak için dolaşıyor. Yani İbrahim Aleyhisselam zamanı, Resulullah Aleyhisselam zamanı, kıyamete kadar bu yürüyüş böyle devam edecek. Biz bu davayı yüreklerden meydanlara taşıyacağız.
Eyvallah. İşte
Yani meydanlardan yüreklere gittiği zaman o zaman orada bir provokasyon olur.
evet.
Orada insanları belki başka anlayışlara sevk etmiş olursunuz. Başka anlayışlara bir meyil olur. Onun için camide yetişen birisi oradan başlar, oradan meydanlara bir yürüyüş vardır. Yani merkezden çevreye, çevreden merkezi değil, evvela yürekten başlıyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen ilk ayet İkra, oku. Sonra ya eyyuhel muzzemmil kumil leyle illa kalila. Okudun, şimdi ibadet et. Geceler boyu namaz. Azında uyuyacaksın, kalkıp namaz kılacaksın. Ayakta duracaksın. Sonra ya eyyuhel muddessir kum feenzir. Okudun, yaşadın, şimdi tebliğ edeceksin. Şimdi o İslam'a çağıracaksın. Yani bir sarhoş, akli melekelerini kaybetmiş. Bu adamın tasavvuru, bu adamın ameliyesi, Müslümanların ameliyesi gibi teşmil edip buradan birileri İslamiyet'i hücum edecek, Müslümanlara hücum edecek. Bu Resulullah Aleyhisselam menhecine baktığımız zaman doğru değil. Yani bir Mekke hayatı, Medine hayatı var. Resulullah Aleyhisselam önce yürekleri hedef alıyor. Siz yüreklerde o muhabbete dokunmadıysanız, onun kimyasına müdahale edip istihaleye uğraması noktasında bir adımınız yoksa, o zaman karşı tarafın öfkesini ya da belli noktadaki bağlılığını daha da derinleştirmiş olursun. Bu değil İslam.
Değil. Kalbi derinlik onun vakti geldiğinde kendi putlarını kırmasına sebebiyet verecek. Onu sabırla bekliyor.
Zaten yürekten başladığınız zaman bu inkılap onu evine, sokağına, <clears throat> caddesine, cemiyetine, hayatının bütün noktalarına taşıyacak.
Eyvallah.
Sıbgatallah, Allah boyası. Ama Allah boyası nereden başlıyor? Yürekten başlıyor. Eğer siz zarfı önemser, mazrufu bırakırsanız orada İslamiyet'in hakimiyetini gelecek yüzyıla tehir etmiş olursunuz. Önce mazruf, önce yürek, sonra